Siktir git, boş yapma. Evet arkadaşlar.
Bak.
Umur Afan dün dedi ki ben dedi Reddit'te dedi Ataberk Doğan'a koyuyorum. Tek story'e baktı. 1.2K Umur Afan'ı ikiye katladık. Yerleştirdik. Şimdi hiç izlemedim. Bilmiyorum, Reddit kullanmayı da bilmiyorum.
Ekran.
Beraber ilk kez takılacağız sizlerle beraber Reddit'te. Sizlerin yaptıkları editler. Bakalım, ben her zaman şunu iddia ediyorum. Bizim tayfa bana göre, bizim yayın tayfa Türkiye'nin en troll tayfası. Bunu en başından beri söylerim. Bakalım neler yapmışlar.
Abi Nive tıklayabilir misin üstten?
Ot var, Niv var. Tamam. Niv.
Biri...
Abi bir saniye.
Ananızın amı. Bu ne oğlum, böyle şeyler mi var burada?
Ne var?
Abi.
Bunları ben onaylamadım.
Tuvalette işi hallederken peder kapıyı kırdıktan sonra ben.
<laughs>
Sizde ekran var mı?
Var.
Ataberk Doğan koltuktan neden kalkamadığını söylüyor.
Biraz kalkıyordu çünkü. Biraz da sertti.
Oğlum bu nasıl bir yer amına koyayım burası?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tarık Tamer 74 aylık abone olmuş kardeşim, hoş geldin. Enes Gümüş 10. ay. Oğlum nasıl bir <laughs> mecra burası? Biz varız agam, sen merak etme. GTA geç 10 dakika.
Abi. Okey.
Evet. Akabes yayınının açık olduğunu unutup Malafat'la oynayış şekli.
Hocam hayırlı bir yere varmayacak onun sonu, ben sana diyeyim. Bence duralım. Ha hocam. Hocam. Hocam.
Dengeyi bozuyorsun.
Hocam. Hocam bu ne böyle ya? Hocam aşkına ya. Aşkına için.
Ben burayı çok sevdim. Arife günü yayın olduğunu duyunca chat. Güzel. Kafanız çalışıyor amına koyayım he. Arife günü yayın açınca bütün chat.
Senin heykelini yapsam. Gerçekten testislerine beton yetmez mi senin de?
Ataberk Agam'a chat öz yayıncım öz abim deyince Ataberk Agam'ın götünün kalkış şekli.
Onu anlatmak mı? Onunla oynamak mı? Onu izlemek mi? Hangisi daha keyif verici? Karar vermek gerçekten zor.
Çok iyi ya.
CV'ye C1 İngilizce kodladıktan sonra mülakattaki performansım. Bu ne lan?
My flower, I love you be. Don't do this. I went to disco and I cut
Kara kız.
Bu ne?
Bu en iyisi bence. Bu en iyisi. Bu çok iyi. Bu çok iyi olmuş. Adil. Güzel. Ramazan'da Ataberk abinin 23.00'daki yayına yetişmek için imamın kıldırdığı teravih namazı.
Abi çok iyi ya.
Oğlum bunlar ne, sizin kafanız nasıl çalışıyor amına koyayım. Allah belanızı vermesin. Tövbe tövbe. Arife günü yayın açan Ataberk agam.
Ahmet Başkanı
Ulan adam yalpalıyor. Taşaktan yalpalıyor adam. Lan ne adam be. Adam taşaktan yalpalıyor usta.
İt oğlu itler rahatsız oluyor diye güneş doğmaktan vazgeçmez. Baksa, baksa bak dalgana koçum. Baksa bak dalga, asıl makara buradaymış amına koyayım. Bundan sonra Reddit'teyiz abi. Ünlem Reddit yazarak siz de katılıp videoları bu şekilde yapıp gönderebilirsiniz. Ben çok güldüm ya. Ataberk ve Umur Agam DLive'a giriş yapıyor. Donmuş video lan. Ataberk abi askerde istediğimi yaptırırım demişlerdi. Pov.
Oğlum bir şey olmaz, bundan çık bak, bu olaydan çık.
Uzak dur da.
Bu askerde boku yedi ya, bu sıçtı ya, ben sana Bok gitmezsin.
Askere gitmem ki.
Bok gitmezsin. Tuvalete elini soksunlar da gör gününü.
Sabah siktir git. Sabah portakal suyum gelecek.
Bak. Bak.
Kükiye Metin abiden donate gelince girdiği şekiller.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bugünkü yayın 7K Plus görünce yayın sonu Ataberk abi. Ataberk Agam Ramazan'ın son günü temsili değil.
Merkezine geliyor. Anlaştık mı Panzer?
Aa ben yeni gördüm lan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bu arada 9K'yı koyduk.
Evet.
Chat!
Olsun vallahi.
I love you chat. 10K'da bir şey yaparız. Yarrak görür 10K'yı bu abi. Bomba geldi, zehirlok geldi. Vahap demiş ki 8K kişiyiz kral, Arefe gecesi seni hiç bırakır mıyız? Kardeşlerim benim, hepsi sizin sayenizde. Vallahi sağ olun ama şunu da unutmayın. Ben de sizi bırakmadım. Ve ben bu yayın 2K diye tahmin ederek geldim, açtım buraya. İzlenmeyi sikime takmayarak geldim sizin yanınıza. Sırf sizleri yalnız bırakmamak için.
Chat love.
Chat love.
Artık Fener maçı izlemeyeceğim diyen Ataberk Agam'ın her gol seviniş şekli.
Gol!
Bu güzelmiş.
Gol! Gol! Ananızı amına koyduğumun ipneleri sizi girsin götünüze. Orospu çocukları. Alın yırtın öyle.
Oğlum biz bu Reddit'i uçururuz ya. Oğlum daha sadece Instagram'da çok arkada kaldı story.
Abi ya.
Çok az kişi gördü. 100.000 kişi falan gördü.
Abi 2-3 story'den sonra.
Abi hayır, siz görürseniz şu piç çakal tayfa, bir de şimdi çoğu bizim bu şey yani böyle liseli piçler var ya bizim kanalda. Onlar görünce burası büyük patlar moruk.
Eyvah,
Yani neler yaparlar amına koyayım Reddit'e. Daha bizim liseli piç tayfa yok mu amına koyayım?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Onlar gelecek. Çok güzel abi.
Abi onaylamaya yetişemediğimiz daha o kadar video var ki.
Zehirler,
Süper. 23.0 yayın bildirimiyle birlikte az tayfa. Türkiye'nin en çok izlenen kanallarından birisindir ama ananı sikeyim aga.
Aa.
Aga.
Bu gerçek ya. Bu harbi gerçek ya.
Aga.
Yak yak yak.
Bak bunu harbiden yakılır amına koyayım. Ananı sikeyim be.
Kaç yaşında?
Ramazan'ın son günü hesapla bak. Ne?
Aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah, hasbi Rabbi.
Oğlum dini mizah yapmayın. Amına koyduklarım. Yapmayın.
Sonra yanlış anlaşılacak ya.
İşte ya.
Evet evet ya. Akşamki yayında 2000 kişiyi gören Metin abinin hal ve hareketleri.
Beni yakanlar olmuş. Bir rüzgar esmiş ve deniz kudurmuş. Bu gece sabahın yüzünden suçlu.
Bu arada göremedi. Evet.
Koyduk 8'e.
Twitter'dan Ataberk Agam linç edildiğinde Agam'ın savunucu kardeşlerinin mekanı. Bu arada bu Reddit koyu renk olmuyor mu amına koyayım?
Abi hesapla giriş yapman lazım ona.
Abi.
Tamam bu seferlik böyle idare edin.
Aynen öyle.
Ölü taklidi yapan Ataberk abinin yayın açıklamasını beklerken benim spatula işgal. Anımsatıcı koymadığımız günler. Gündeliğin kötü olduğunu gören Ataberk Agam'ın <laughs> ekibe serzenişi.
Bu çok doğru.
Şerefsizler! Orospu çocuklar!
Bu çok doğru, bu çok doğru.
Bu tam olmuş. Bu tam olmuş bu arada.
Yaşandı.
Şerefsizler! Orospu çocuklar!
Ataberk Agam yanlışlıkla res kitlemiştir ve ilk attığı bomba ve ekibin kaçış şekli. Götten yediğini anlayan, anlatmayan Umur.
Abi o iş götten
Oğlum bu ne ya?
yememiş ki nereden bilsin?
Hiç anlatmadım sana oysa. Daha çok hikayemiz vardı.
<laughs> Oğlum siz deli misiniz amına koyayım? Sabah erken kalkmışımdır ve Ataberk Agam'ın yayının son dakikaları benim sıfat.
It's my life, it's now or never. But I ain't gonna live forever. I just want to love.
Marit baş başa film izlemeye çağırınca çavuşun hal ve hareketler. Piç kuruları ya.
Kızlar gelse dizilseler sürüne sürüne.
Dönüp bakmam işim olmaz birine kardeş.
Çünkü
yanıyorum bir Sivas uğruna. Dönüyorum ben yarimin yoluna. Yaralı bak bu gönlüm yaralı.
Ataberk abi video kötü olan modu uyarıyor.
Ya birinci bir şey
Abi o videoyu kim yazdı oraya? O video yazısı.
Video yazısı. Kesin Ataberk Doğan edit'tir bu. Bu onun yazısı.
Ya birinci bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Sen salaksın. Ya. Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın. Sen malsın.
Bak abi bana sesleniyor.
Sen salaksın. Sen malsın.
Ebru. Ebru.
Sen salaksın. Yeah. Sen bildiğin malsın. Sen tam bir salaksın. Sen malsın. Sen salaksın.
Karışık çerez izlerken malum videolar gelmiştir. O sırada beynimin bana dediği şey.
31 çek.
Bir numaralı kankim abone oldu. Şu kanalı izleyen bir tane normal insan yokmuş, bugün bunu anladık. Hem Ata hem Umur abinin yayını yoktur. Mecbur Kükü abi izleyen chat.
Kükü.
Kürşat. Kürşat.
Bu videoyu da ben onayladım.
Sen bir mecburiyet misin amına koyayım ya?
Ağlayarak onaylamış.
Ben bunu onaylamaya üzüldüm, Kürşat onayladı.
Aa be kardeşimsin sen benim be. Yayın gidince benim sıfat. Her GTA'da AKBS ve Küki'ye agamın yaptığı uyarı.
Her maçta ana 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 ve cennet anaların ayakları altındadır diye bir laf var ya. Her maçta bu kadar küfür edilmez ki ya. Biraz insanlarımız kendini geliştirsin ya.
<laughs> Doğru bu arada. Ben de yakından uzaktan alakası yoktur. Tamamen arkadaşım yapmıştır.
Neymiş ya bu?
Eşekler bundan sıkıntılı bir şey.
Erkekler
Erkekler aynı şey bence. Erkekler geceleri tek başına ne mi yapar? Oğlum ne yaptın? Falan.
Sal artık.
Ebru birincisin bro.
Gidiyorum bro.
Bundan sonra başka edit yok abi. Bunun devamı komple.
Gidiyor abi.
We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. Fuck you.
Ataberk Doğan. <laughs> Ya o ne lan? Ataberk.
Abi bir ara oyun yapmışlardı, hatırlıyor musun? Bak aç, hatırlarsın bu oyunu.
Armut dalda asasın, İbne Kürşat nasılsın? Senin güzel götüyle Ataberk Doğan nasılsın? Bu şarkı... Bu ne oğlum?
Bak şimdi bak.
Kürşat senin ben amına koyayım. GTA günleri Akay'a bizim tarife. Bu Twitter'da çok paylaşılıyor biliyor musun? Metin abi yayına girince Ataberk abinin eşkal.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
İlk defa orijinal ayakkabı gören masum köylüler.
Ayakkabı bu. Bu gece sarılıp uyuyacağım. Baba, şuradaki şeyi görüyor musunuz?
Biri kokuyor ama var ya kokuyor.
Ya ayakkabı çok güzel arkadaşlar. Yani made in Italy.
Teknoloji meknoloji de yazıyor burada, onları da.
Kanka diyor ki Ogan diyor, memory foam teknoloji diyor. Unutanın anasını s**eyim. Giydi mi diyor, bir daha diyor bitti diyor. Yani o demek moruk, mecazi anlamı bu.
Aga be. Oğlum bugün bu arada ne diyorsunuz abi Reddit olayına? 10 üzerinden ben 10 veriyorum. Gerçekten 10 üzerinden.
10.
11 11 olsa 11.
Zehir gibi espriler abi.
Yani bunu bu arada Türkiye'nin en iyi editçisi söylüyor bak. Bizim chat'in zeka seviyesini buradan anlayabiliriz baba.
Vallahi zehir gibi abim.
Çok iyi moruk. Yapın baba, siz de bol bol yapın, bol bol yapın, atın amına koyayım.
Devamlı günün her saati atın arkadaşlar.
yani her saate atabilirsiniz.
Yayına kadar onaylananlar.
Evet.
Kontrol ediyoruz biz sürekli.
Oğlum bugün hayatımızda yani hakikaten kendimi daha önce bir şey söyleyeyim mi? Hiç böyle bir sığıntı gibi hissetmemiştim. Hani biz gireriz böyle eşofman giyeriz ama iyi giyiniriz falan böyle, hani biz modayı takip ediyoruz falan filan. Ben hayatımda hiç itin götüne bu kadar girdiğimi hatırlamıyorum. Moruk, Metin abi bugün bize acıdı chat. Allah çarpsın. Bunu iyi izleyin. Bunu lütfen iyi izleyin.
<laughs>
Lütfen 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 bunu çok iyi izleyin.
Büyütsene abi ekranı, büyütsene.
Girdiğimi hatırlamıyorum.
Bunu iyi izleyin.
Moruk, Metin abi bugün bize acıdı chat. Allah çarpsın. Umur'la ikimiz yan yanayız ya. Metin abi yanımıza geldi.
Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Abi çok güldüm ya.
Umur'la ikimiz yan yanayız ya. Metin abi yanımıza geldi.
Oğlum bu ne ya?
Oğlum çok iyi ya.
Bunu kim yapmışsa helal olsun ya.
Monopoly'de yenilince Ataberk abi anlık.
Lan amına koyayım. Bu ne ya? Şu orospu çocukları. Siz var ya tam orospu çocuğusunuz. Amına koyayım ya. Hayret.
Yıllar içinde değişen tek şey abimin sigaraları yakmaya başlaması.
Kaydırmalı.
Aynen, parayı bulduktan sonra yakmışız moruk. Ataberk Akam akşam yayın açarsa chatte yaşanacak diyalog. Evet, niye toplandık? Bu kadar mı?
Evet. Hayır hayır.
<laughs> Metin
Yok abi.
Altta da var ya.
abi espri yapmaya çalışıyor.
Metin abi olayına gülme.
Yani şimdi Metin abime laf yok ya.
Metin abi komik olmayan espri yapınca Ataberk abi.
Her kim ki gözlüklü. Cuma'da neredeydin sen? Görmedim seni.
Soru lan bu. Abi sende bir korku başladı kardeşim. Yanlış anlamayın. Ben bu hayatta hiç kimseden korkmam, tamam mı?
A few moments later.
Hayır.
Ne bağırıyor lan? Şerefsiz.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Süreyya bak oyun bitmeden.
Akabes GTA'da Umur'a çarptıktan sonra Umur'un küfürleri sikleme seviyesi.
Süreyya bak oyun bitmeden beni dinle bir. Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum. Bak iyi dinle beni. Adım İrem. Adım İrem. Beni bulursun. Çünkü ben seni bulacağım. Bu mesajlarından dolayı ben seni bulacağım. Sen en fazla 15 yaşındasın. Dinle beni. Bak dinle beni. Ben
Tam Akabes amına koyayım.
Bu ekran kaydını da aldım. Ben normalde Twitch'te yayın da açıyorum. Ben seni bulacağım. Ve seni ailene rezil edeceğim. Bunu dinle, tamam mı?
Bayramınız şimdiden mübarek olsun. Güzel.
Amin amin amin.
Amin.
Insta'da hikayesine alev attım. 11-10 36.5 protest tırnak aşk kokuş kokusla konuşmaya başlayınca benim kafada canlanan kutsal video.
Çok iyiydi ya.
Akşam Ataberk okuduk. Çanakkale Savaşı'nda 275 kilo mermi taşıyan Seyit Onbaşı.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çekme lan.
Dikten kapısı al şunu.
Ramazan'dan sonra kafa çekince Süleyman.
Ne içtin?
Ramazan'dan sonra Ataberk abinin hal hareketler.
Ayakta duramıyorsun ya. Bir daha kaç bardak içtin?
Daha var mı?
Bak bak bak. Ana.
Var abi.
Altta var olması lazım abi.
Kaç tane daha var? Bitmiş lan.
Çok az kaldı ya.
Bitmiş bitmiş. İzleyelim hepsini. Raşit'in eve yakmasında yayına olan katkısı. <laughs> Amını sikeyim.
Raşit'in eve
Kurtarmaya gidiyor.
Ata!
Bu arada bu gol gol ya. Yani bu gol boru değil.
Güzel gol vardı.
Ben Musa Sow'a atıyorum bu golü arkadaşlar. Bu harbiden yani bu göbeğe bu kadar zayıf kondisyona bu gol yani amına koyayım.
Ata!
Yani şuradaki teknik.
Adam, adam.
Şuradaki abi. Bak gökkuşağı amını sikeyim.
Oğlum zaten o golden sonra yıkıldı abi, yıkıldı.
Bu gol yani moruk. Berkay agam rica etsem Punk Boss dedektif vakası izler misin? Berkay sen taktın ona. Bugün değil bro. Kürşat baktın mı ona?
Akıcı baktım abi ona. izledik biz de O kadar akıcı değil ya.
Akıcı değilmiş.
Ya güzel içerikleri var da çok durağan bir video.
Duygusal topluluk zamanı.
Hareket aynı ama gördün mü abi?
Aa, hareket aynı evet.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Aga be.
Sen tek şey yıllar.
Küfürsüzlük videosu. Hürriyette yaptığım röportaj küfürsüzlük videosu kaydedelim.
Kaydedelim.
Yüzyılda bir denk gelir ya.
An itibariyle adaşlar Reddit'e giriş yaptı.
Törenle.
Arkadaşlar.
Adamı sikeriz. Burayı da rehin alacağız amına koyayım. Başlıyoruz. Hepiniz Reddit'e gelin arkadaşlar, hepiniz. Çete ünlem Reddit yazın. Girin, hepinizi istiyorum abi.
Direkt mail üzerinden kayıt olabiliyorsunuz kolayca.
Kolay bir de.
Biz geldik.
Benim kimseye
Ataberk abi bir yayında 5 kez Metin abiden 50 kişiye abonelik istiyordur. O sırada Metin abi.
Benim kimseye küfür ettiğimi duydunuz mu hiç?
Hayır.
Hiç argo konuştuğumu duydunuz mu? Kimseye hakaret ettiğimi duydunuz mu? Şimdi duyacaksınız.
Bu adam yakasını salladı.
Akabes.
Hemşire nerede la?
Siktim öldü.
Ya abi bu ayıp ama ayıp.
Bitti. Bitti. Baba çok iyi. Yani ben zaten benim chatimin
Önüne gel. En öne gel gözüm.
böyle bir yani her zaman söyledim, benim chatimin bu kadar troll, bu kadar yani sosyal medyadaki her zaman en iyi ortam bizimki diye boşuna söylemedim. Yani çok iyi baba. Çok iyisiniz yani. Harbi iyisiniz.
Elinize
Gerçekten iyisiniz moruk.
Ellerinize sağlık bu arada, evet.
Harbi kafanız zehir yani. Abi harika bir yarım saat geçirdik ya. İyi ki yayın açmışız yani.
Aktı bir de ya.
Ya ve bugün Reddit Storiesi 15. story falan. Hani her story'nin görüntülenmesi düşüyor ya böyle sırayla yavaş yavaş açılma saatine göre.
Evet.
En arkalarda bu Reddit'i biz duyurduk mu? Yani uçar gider. Abi yapın atın izleyelim.